Uzun zamandır video çekmiyoruz çünkü. Abicim durun. Çünkü Ay dur düştüm. Çünkü hem taşındık, yeni mobilyalar aldık, hem de annemi kaybettim. <laughs> Ablam da gitti. Yatılı okula gitti. Gitti yatılı okula gitti. Yanlış kaydım. Ay düştüm. Ay, ya. Neyse arkadaşlar. Sonra bir, bir kız geldi. Bana bir şey dedi, anlamadım. Neyse şimdi o deme kısmından itibaren devam ediyor. Hadi. Çocuğum ne oldu sana?
Annem.
Çocuğum bağır biraz, duymuyorum.
Annem gitti. Annem gitti ya. Ablam ben yakılı otula, yakılı, yakılı otula gitti.
Him. Yatılı. Him.
Yakılı.
Sana yeni bir aile vermemi ister misin? Çok güzel bak, çok güzel bak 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 pişpina.
Evet evet bak.
Ama ailende ben de olacağım. Beni o zaman tanımayacaksın.
Tamam ama bak popomu silsinler. Bak şu popoya bak. Çok güzel.
Deri. Abicim biraz sessiz olur musunuz? Uyumaya çalışıyorum.
Tamam tamam sen uyu. Hayaller. Ca.
Aa. Ay dur, üstüm açıldı. Aa, bu bizim en küçük kardeşimiz mi? Çok tatlı. Ev halkı uyanın. Ev halkı. Tövbe tövbe. Benden ne istiyordunuz? Benim günahım neydi ya? <gasps> Bu çocuk çok tatlıymış. Bu çocuk artık benim olsun. Ya bir sus Allah'ım bu. Bu bizim artık en küçük kardeşimiz. Baby kardeşimiz, tamam mı?
Oley, artık küçük bir kardeşim var.
Ama ona en büyük ablası ben olduğum için ben bakacağım.
E Peno?
Bu benim en küçük bayağı bir. Fıçık. Finally I can fly. Dıt. Arkadaşlar bilin. Önceki bölümlerde yaptığımız gibi. Aç bir film rahatla. Neler oluyor bak hayatta. <sighs> Kardeşim ne yapıyorsun orada?
Annem neredeyim ben? Annem?
Ben senin yeni ablanım.
Sen...
Şimdi seni hayali dünyaya götürmek için e, sakız baloncuğunu getireceğim.
Oley sakız... Sakız baloncuğu sen buraya nasıl geldin?
Ben gelirim abicim.
Hadi başlayalım.
Hadi ben sen benim misafirimsin, arabayı ben kullanacağım.
Alem tamam ya.
Sızırım.
Oley.
Oo!
Gidemiyorum. What? İyi misin?
Canım iyi misin? Aa, siz ne yapıyorsunuz böyle?
Aa, Papa üşüdü ya. Biz çocuğunuzuz.
Japonya'daki köpeklere ne diyor hatırlıyor musun? Önceki bölümlerde.
O ne?
Toto. <laughs>
Sen kaç yaşındasın, bir mi?
otuz bir yaşındayım. otuz iki yaşındayım. <laughs> Yani normalde otuz bir yaşındayım ama otuz iki yaşına gireceğim.
I believe I can, I believe I can fly. Allah.
Arkadaşlar bu sayıyı kafadan attım.
Ne dedin sen?
Evet, kafadan attım. Normalde benim gerçek yaşım on üç.
Bebek.
Yani on üçün yerini değiştirdim.
Ben...
<laughs> Ama on dörde gireceğim için normal hayvanların yaşı olarak otuz iki. Çabuk. Yani şu anda yani kafadan attım, neyse. Hadi ben buraya bineceğim. Sen de sonra ne yaparsan yap.
Allah'ım.
Çekilir misin abicim yoldan?
Allah'ım ne?
<laughs> Sakız baloncuğu gel geri.
O benim çocuğum bir kere. Çocuğum gel buraya. Gel.
Kontrolü durduramıyorum.
I believe I can fly.
O düz durdu.
Dırındır. Kediler hep dört ayak üstüne düşer arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Sakın.
Arkadaşlar bu bölüm çok kısa oldu. Çok özür diliyoruz ama şarjımız çok az.
Şarjımız yoktu.
Ee, şarjımız e, e, altı olduğu için beş olunca kapanacaktı video. O yüzden görüşürüz ama unutmayın yakın zamanda yine çekeceğiz.
Evet.
Size, size görüşüyoruz hadi. Penelope bitirişi sen yap. Aç bir falım rahatla. Neler oluyor bak hayatta arkadaşlar. Her zaman çikolatayı sevin, hemen çikolatayı çok severim. Yorumlara çikolata deyin. Bakın size bakış atıyorum, bakış.
Bakın bakın. Çiçek dediğin tamam mı? Çiçek de seveyim ben.
Tamam, aç bir falım rahatlalar. Görüşürüz hadi. Çikolata çikolata.